C H P'nin gündeminde kurultay, olağanüstü kurultay var. altı Nisan'da yapılacak. Bu şaibe iddiaların ardından kayyum atanmasını engellemek amacıyla C H P Genel Başkanı Özgür Özel Parti kurultayı olağanüstü kurultaya götürme kararı almıştı ama bu kurultay da mahkemelik oldu. Mahkemeye götürenlerse yine C H P'liler. O isimler kimler? Özellikle biri çok tanıdık bir isim. Eski Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı Lütfü Savaş, e, C H P'nin olağanüstü kurultayının iptali için mahkemeye başvurdu. Lütfü Savaş tek değil, aynı zamanda kurultay delegeleri Levent Çelik ve Hatip Karaaslan da bu kurultayın iptal edilmesi için başvuruda bulunan <clears throat> isimler oldu. Peki kurultay iptal edilebilir mi ya da kayyum ataması gerçekleşebilir mi? Ayrıntılara bakalım.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanı olarak partiyi olağanüstü kurultaya götürüyorum.
C H P Genel Başkanı Özgür Özel, olağanüstü kurultay kararını bu sözlerle duyurmuştu. Kısa süre içinde bu kararla ilgili yürütmeyi durdurma talebiyle mahkemeye başvuru yapıldı. Olağanüstü kurultay toplanamaz dendi.
Ben kurultayda adayım.
Eski C H P Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı Lütfü Savaş, kurultay delegeleri Hatip Karaaslan ve Levent Çelik'le birlikte altı Nisan'da yapılması planlanan C H P'nin olağanüstü kurultayının iptali için otuz birinci Asliye Hukuk Mahkemesi'ne başvurdu. Başvuru dilekçesinde söz konusu olağanüstü kurultay çağrısının otuz sekizinci olağan kurultay sonucunda oluşan mevcut genel merkez yönetimi tarafından yapıldığı, bu çağrının usul ve esas hatalarıyla malul olduğu, o nedenle kurultayın sonuçları ve parti organlarının hukuken yok hükmünde bulunduğu savunuldu.
Sayın Lütfü Savaş'a Allah akıl fikir versin diyorum. Allah kimseyi bu durumlara düşürmesin diyorum.
Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı, C H P'nin dört beş Kasım iki bin yirmi üçte yapılan otuz sekizinci olağan kurultayında para karşılığında oy kullandırıldığı, İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı da C H P İstanbul İl Kongresi seçimlerine hile karıştırıldığı ve seçim kanununa muhalefet edildiği iddiasıyla soruşturma başlatmıştı. Özgür Özel işte bu soruşturmalar neticesinde partiye kayyum atanabileceği endişesiyle aldı kurultay kararını.
Kayyum ihtimalini ortadan kaydı, kaldırdık.
Lütfü Savaş soruşturmalar devam ettiği için Özgür Özel'in bu kararı alamayacağı görüşünde. Başvuruyu da bu gerekçeyle yaptı. Gözler Asliye Hukuk Mahkemesi'nin vereceği karara çevrildi. Mahkeme olağanüstü kurultayla ilgili yürütmeyi durdurma kararı verir ve altı Nisan'dan önce de otuz sekizinci olağan kurultay iptal edilirse Özgür Özel'in olağanüstü kurultay kararının yok hükmünde olacağı ve partiye kayyum atanabileceği konuşuluyor.
Şafak Sarpkaya'dan geçen yol.